Ünye Offroad Spor Kulübü 2008 yılından bu zamana kadar bölgesinde çok güzel offroad yarışları, mahalli yarışlar, ulusal yarışlar düzenlemiş, başarıdan başarıya koşmuştur. Bildiğiniz gibi pandemi sürecinde herhangi bir etkinlik yapamadık. Ama 1 Temmuz 2021 itibariyle yarışlarımız açılmış. Artık Ünye Offroad Spor Kulübü Karadeniz Kupası'nın ilk ayağı Artvin yarışını yarın sabah saat 6'da hareket ederek pazar günü tamamlayacaktır. Ünye'mizden iki tane yarış arabamız Artvin'de Ünye'mizi temsil edecektir. Yarış aracımızın bir tanesi S2 klasmanında Celal Cem Yenik ve Yasin Sanioğlu arkadaşlarımız tarafından yarıştırılacaktır. Diğeri ise S3 klasmanında olan yarış araçlarımız inşallah pazar günü çok güzel bir performans sergileyerek Ünye'mizi en güzel bir şekilde orada ifade edeceklerdir. Ünye Offroad Spor Kulübü Karadeniz Offroad Kupası'nın arkadaşlar 6 ayaktan oluşan Karadeniz Offroad Kupası'nın 4. ayak yarışını da inşallah Ünye'mizde Akçay Sapağı'nda bulunan dolgu alanında yapmayı planlıyoruz. Şu an için aplikasyon çalışmalarımızı devam ediyoruz. İnşallah kısa bir zamanda bu Ünye'deki yapacağımız offroad yarışının da detaylı bir şekilde basın açıklamasını kamu kuruluşlarımızla, devlet büyüklerimizle birlikte yapar ve bundan sonra daha güzel etkinlikler yaparız. Ben şimdi isterseniz arkadaşlarımızı, Ünye'mizi temsilen yarışacak olan pilot ve kopilot arkadaşlarımızı buraya çağırayım. Hem de onların da bir tanıtımını yapmış olayım sizlere. S2 klasmanında Ünye'mizi temsil edecek pilot arkadaşımız Celal Cem Yenik, yarış arabası Suzuki Vitara. İnşallah kendisi pazar günü güzel bir yarış ortaya çıkartacak. Yine yardımcı pilotumuz Yasin Sanioğlu. Yani biz yarış olarak her türlü ekipmana ve altyapıya hazırız. Bir diğer aracımız da S3 klasmanımızda Gül kardeşlerimiz var. Pilotumuz Muhammed Gül ve kopilotumuz da Harun Gül kardeşimiz. Bizim amacımız arkadaşlar bir kupanın peşinde koşmak değil. Yani biz sadece kupa kazanalım değil. Ünye'mizi en güzel bir şekilde tanıtalım. Ünye'mizin adını en güzel bir şekilde duyurmak. Şair demiş ya, hani kupa için çalışıyoruz ama nasipse el getirir, yel getirir, sel getirir. Nasip değilse el götürür, yel getirir, sel getirir. Önemli olan Ünye'de türbesi bulunan Yunus Emre'nin dediği gibi gelin canlar bir olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Bizler Ünye Offroad Spor Kulübü olarak Ünye'mizi temsilen pazar günü saat 11'de start alacak Artvin yarışında araçlarımız yarışacak. Sosyal medya üzerinden sevgili takipçilerimiz bizleri takip etsin.
Şimdi Artvin yarışında toplamda 27 tane yarış arabası var. Türkiye'nin dört bir tarafından yarışçılar katılacak. Bizim de Ünye'deki yarış aracı sayımız şu anlık 2 tane. İlerleyen zamanlarda bu araç sayımız tabii ki yükselecek. 27 tane yarış aracın içerisinde biz ekibimize çok güveniyoruz. Teknik ekibimize çok güveniyoruz. Altyapısı çok sağlam bir kulübüz. İnşallah Artvin'de başarıyla tekrardan pazar gün akşam Ünye'mizde buluşmak dileğiyle diyorum.